Üç cami bina ettim. Birincisini ceddime hediye etmek zorunda kaldım. İkincisini Ayazma aldı. Üçüncüsünü ise bir meczup aldı der Osmanlı'nın 26. padişahı Sultan 3. Mustafa Han. İşte biz bugün bu meczubu görmeye geldik. Laleli'deyiz. Laleli Camii ve Külliyesi'ndeyiz. 3. Mustafa bir yandan devlet ve toplum yapısını ıslah etmeye çalışırken aslında bir yandan da imar çalışmalarına devam ediyordu. İşte Laleli Camii de bu imar çalışmalarından bir tanesi ve aynı zamanda da semte adını vermiş olan bir cami.
Laleli Baba Hazretleri İstanbul'da bilinen önemli bir zat. Kendi adını alan caminin karşısında ayakkabı tamiriyle meşgul olur. Yakasında her zaman bir lale bulunur ve sırtında ise lale desenli bir cübbe taşırmış. 3. Mustafa ve validesinin Laleli Baba ile yakın ilişkisi üzerine 3. Mustafa kendi yaptırdığı camiye Laleli ismini verir ve bundan böyle semtte, cami de bu isimle anılır.
Laleli Camii ve Külliyesi batıdan gelen barok uslubun hakimiyetinde olan ve aslında kendinden önce yapılan Nuri Osmaniye Camii'nin aksine klasik Türk mimarisinin en güzel örneklerinden bir tanesidir diyebiliriz ve aynı zamanda padişahlar tarafından yapılan son külliye.
Caddeden iki kapıyla avluya girilir. Tek şerefeli iki minaresi vardır ve caminin girişi merdivenlidir. Sebili bronzdan yapılmıştır. Caminin yanındaki türbede ise Padişah 3. Mustafa ve oğlu 3. Selim'in mezarları bulunuyor.
1957-1958 yıllarında Ordu Caddesi'nin genişletilmesi esnasında avlu duvarı üzerinde bir sıra tonozlu dükkan yapılmış, arkada avlunun altında ise çok sayıda dükkan inşa edilerek eski çarşıya bağlanmış.
Laleli'ye gelmişken Taşhan'a uğramadan elbette geçmek olmaz. Fakat günümüzde uzun yıllardır ziyarete kapalı ne yazık ki. Ancak burası Sipahiler Han ya da Çukurçeşme Han olarak da bilinmekte. Kayıtlardan edindiğimiz bilgilere göre burası Laleli Camii Vakfı'na ait bir han ve aynı zamanda ulufelerini almak için İstanbul'a gelen sipahilerin de konakladığı bir han ve bu sebepten askeri kimlikli İstanbul'daki tek han diyebiliriz.
Üç avlulu hanın girişi tuğla yerine kesme taştan yapıldığı için Taşhanı olarak anılıyor.
Ben bugün İstanbul'un ticari anlamda en işlek semtlerinden biri olan Laleli'deydim. Burası son yıllarda ülkelerinden çeşitli sebeplerden dolayı kaçmak ya da ayrılmak zorunda kalan insanların yerleştiği bir bölge. Ama tüm bu karmaşaya rağmen içeride var olmaya çalışan bu yapılara sahip çıkmak ve ziyaret etmek hala bizlerin elinde. Ve zaman çizgisinde bir sonraki durakta buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.